Nisa suresinin yirmi sekizinci ayet-i kerimesi. Bu ayet-i kerimede de aslında Nisa suresinde Allah ne ister, ne diler, şeytan ne ister kısmının anlatıldığı bir bölüm. O bölümün içerisinde yirmi sekizinci ayette şöyle geçiyor. Yuridullahu en yuhaffife ankum. Allah sizin yükünüzü hafifletmek ister. Allah sizin yükünüzü hafifletmek ister. Niçin? Ve hulikal insanu zaife. Çünkü insan zayıf yaratılmıştır. Zaife, zayıf yaratılmıştır. İnsan zayıf bir varlık. Allah yükümüzü hafifletmek ister. Taha ma enzelne aleykel Kur'ane liteşka. Biz Kur'an'ı sana zorluk çekesin diye indirmedik. Dolayısıyla din, vahiy, hayat görüşü, hayat sistemi, Allah-u Teala bize getirmiş olduğu paket program zorluk için değil, kolaylaştırmak için gelmiştir. Temel sebeplerden bir tanesi de hulikal insanu zayıfe. İnsanın zayıf yapıda olmasıdır, zayıf olmasıdır. Arkadaşlar, zayıf olduğumuz için sığınmaya meyyaliz. Sığınmaya ihtiyaç hissederiz. Yani en güçlü dediğimiz anda bile sığınma ihtiyacımız zuhur eder. Zayıf olduğumuz için. Arkadaşlar, yine niçin Allah'a sığınma örnekleri bu kadar çok gündemde? Evet, zayıf olduğumuz için bir. İki, ya biz Allah'a kul olabilmek için yani sırat-ı müstakimi tutturmaya çalışıyoruz. İstikamet üzere kalmaya çalışıyoruz. İhdina sırat-ı müstakim. Bizi sırat-ı müstakime ilet diyoruz. Yani kulluğun o yolda olduğunu biliyoruz. O yolun dışındaki bütün yolların çıkmaz olduğunu, Allah'tan uzaklaştıran bir şey olduğunu biliyoruz. Ama yine Kur'an'ın ifadesiyle biliyoruz ki o yolda şeytan var. Araf suresi, Hazreti Adem'in yaratılışının anlatıldığı sure. Şeytan kovulmuş, Adem Aleyhisselam üzerinde imtihanı kaybetmiş. Kâle dedi ki فَبِمَا أَغْوَيْتَنِي لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمِ. Beni azdırmana karşılık andolsun ki oturacağım senin o dost doğru yolun üzerinde. لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمِ. Sırat-ı müstakim üzerinde oturacağım diyor yani. Yeminle söylüyor. Adam kasem ediyor. Niyetini bozmuş. Ne? Diyor ki oturacağım oraya doğru. Sonra sonra onların önlerinden, arkalarından onlara yanaşacağım. ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ اَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ. Önlerinden ve arkalarından yanaşacağım. وَعَنْ اَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ. Sağlarına, sollarına yanaşacağım diyor.
Onlara vesvese vereceğim. Dolayısıyla Fatiha suresinde sürekli talep ettiğimiz o doğru yolda şeytanın oturduğunu da bilmemiz gerekiyor. O yol güllük gülistanlık değil. O yol eli cebinde gidilecek bir yol değil. O yol elini kolunu sallaya sallaya git. Öyle bir yol değil. O yolu talep ederken o yolda şeytanın da oturduğunu hem de acayip taktiklerle sağdan, soldan, önden, arkadan vesveseyle geleceğini okuyoruz. O ayetlerde. O halde o yolun bir usulü olması lazım. O yolu isterken hakikaten sor, ya ciddi misin diye sormak lazım. Hakikaten yani ciddi misin? Hazırlıklı mısın yani? Şimdi mi? Son kararı mı demek lazım. O yol böyle bir yol yani. O yol böyle rastgele ya ben de gideyim o yola falan takılayım ya işte bugün de buraya takılayım. Nereye takılayım? Sırat-ı müstakime takılıyorum falan. Öyle bir şey değil yani. Çünkü o yol yürünecek yol, takılacak bir yol değil. Ve o yolda şeytanın vesvesesi var. İşte arkadaşlar biz o yolu talep edenler olarak da o yolda şeytanın tüm donanımlarıyla hazır olduğunu bilerekten Allah'a sığınmak durumundayız.